Şimdi, şimdi benim şurada gördüğüm bir şey var. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Gördünüz mü? Şurada bakın, parmağımın ucunda. Bir sincap kardeş. Orada bir şeyleri kemiriyor. Ne yiyor ki acaba? Böyle de doğayla iç içeyiz. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir videoya daha sizlerle birlikteyiz. İşçiler bahçeye girdiler. Yine fasulye toplamaya başladılar arkadaşlar. Bu hafta annem yok. Bu hafta sadece biz varız bahçede. Bu yüzden e, yine erken geldik. Erkenden işlerimizi halledelim. Ondan sonra da gidelim dedik. İlk etapta fasulye toplamayla başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra varsa biberimiz, salata, salatalığımız, bunların hepsine bakılacak. Geçen hafta biliyorsunuz kırk bir kilo fasulyemiz çıkmıştı. Bu hafta o kadar bir beklentimiz yok. Ama yine otuz kilonun üzerinde bir performans bekliyoruz. Evet, başladık arkadaşlar. Bize kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler. Evet abi, onu tek sıradan mı topladınız?
Evet evet.
O tek sıra için çok ya. Nasıl becerdiniz onu ya?
Yok ya, geçen hafta da tek sıradan öyle çıkmıştı.
O zaman yine geçen haftaki gibi çıkacak.
Bakalım işte sıradan sıraya değişiyor bence.
Ya da bu sıra diğer sıraların açığını <laughs> kapatan bir sıra.
Ya da öyle. Evet, operasyon devam ediyor arkadaşlar. Benim kasam böyle dolmaya başladı. Sıranın sonuna şu kadar var. Şöyle gayet güzel. Hem topluyoruz hem toplarken de böyle kenarlardan çıkmış şöyle yabani otları da elimizden geldiğince yolup kenara atıyoruz arkadaşlar. Bu da bir nevi buranın çapası gibi oluyor. Yani buradaki otları almak iyi oluyor. Elimizden geldiğince, yani kendimizi çok yormuyoruz. Şöyle de bakın, şöyle bir kaldırayım. Göstereyim arkadaşlar. Fasulyemiz on numara beş yıldız büyümeye devam ediyor. Biz de toplamaya devam ediyoruz. Çayımız da oluyor bir yandan. İnşallah çayımız olduktan sonra da kahvaltıya geçeriz. İşçiler devam ediyor. Ben de devam ediyorum. Hala aynı sıradayım. Şöyle bir üç metre kadar kaldı ama topla topla bitiremiyorum arkadaşlar. Bir de sinekler var. Şimdi geceden bir çiğ düşmüş. Buralar nemli, serin. Sinekler burada. Şu güneşli alana çıkınca bir sineklerden kurtulacak gibi hissediyorum kendimi. Adamın ağzına gözüne giriyorlar. Ama toplamaya devam ediyorum.
Bir bakalım. Yani e, geçen hafta gibi olmayacak dedim ama şu anki e, kasada birikeni gördükçe geçen haftayı aratmayacak gibi hissediyorum. İki sırayı tam anlamıyla bitirdik. üç ve dört toplanıyor. İki sıradan çıkan şimdilik bu kadar. Şöyle bunu buraya getirdim. Bakın burada bir misafirimiz var. Senin adın ne? Bak bana bak bak bak. Sırnaşık. Şşt, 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 şşt. Sırnaşık, senin adın ne? He? Oo. Isıracaksan olmaz. Isıracaksan olmaz. Nereye gidiyorsun? Bu da bizim bugünkü misafirimiz. Hafif kedi, hafif kaplan gibi bir şey. Nasıl besledilerse. Şimdi sırayı bitirdim. Fasulyeyi buraya koydum. Şuradan bir tavuklara bakayım dedim. Burada da bir tütsümüz var. Bu, bu niye yanıyor çocuklar?
Ben yaktım, söndü zaten. Şimdi söndü.
Tamam, içinde su var mı?
Var.
Hı?
Var.
Tamam. İçinde su yokken semaver yakılmaz ha. Haberiniz olsun. Bir gidelim tavuklara bir bakalım. Tavuklarda durum gayet iyi gibi arkadaşlar. Beni görünce koşarak geliyorlar. Sanki bir şey vereceğim sanıyorlar. Gören de aç bırakıyoruz sanar. Yani yemlikleri ağzına kadar dolu, suları var, her şeyleri var. E dışarıda salıyoruz börtü böcek yesinler, otlansınlar diye. Ama yine de insan gördü mü koşa koşa ona doğru geliyorlar. Bir şey vereceğimizi sanıyorlar herhalde. Horozumuz da yine geçen haftaki gibi. Ee, yani tabii eskiye göre çok iyi ama hala kendini tam toparlayabilmiş değil. Evet, buradaki durum bu. Hazır gelmişken ben bu arkadaşların sularına da bir bakayım. Sularına bakalım. Sularını tazeleyelim, temizleyelim. Şuraya bir yere koyalım. Orada güzel güzel temiz taze su içsinler. Fabrika çalışıyor arkadaşlar. Tavuklar arka arkaya ötüyorlar. Sularını da tazeledim. Önlerine koydum. İçiyorlar güzel güzel. Sularını içmelerinde de problem yok. Şimdi şunu bir göstereyim dedim ben. Burada bakın bizim bir şeftalimiz vardı. Nektari de olabilir. Bu kurumaya başladı arkadaşlar. İşte e, geçmiş videolarımızda bahsettiğimiz şey bu. Buranın toprağındaki kilden kaynaklanıyor diye düşünüyoruz. Çünkü internette birkaç araştırma yaptığımızda bu şekilde gördük. Killi toprağı sevmezmiş. E, bizim e, bahçemizin toprağının da e, üstünden şöyle yarım santim, yarım metre indikten sonra kirli bir katman başlıyor.
E, ve o katman dört metre kadar da derine iniyor. O yüzden bu şeftali büyük ihtimalle o kirli topraktan kaynaklı kurumaya başladı. Suluyoruz, her hafta düzenli suyunu veriyoruz. Dibini de kontrol ettik. Hani bazen köstebek geçiyor dibinden, kökü hava aldığı için kuruyor ama bunun dibinde de bir problem yok. Bu kuruyor. Şurada da şey var. E, abimin aşı yaptığı bir elma var. Bakın onu da göstereyim size. Şimdi buradan aşıyı üç adet olacak şekilde biz yapmıştık arkadaşlar. bir, iki, üç adet. Şu aşılardan bir tanesi tuttu. Ama geçtiğimiz haftalarda aşırı rüzgardan bu aşı olduğu yerden bir noktadan kırılmış. Abim de bunu elinden geldiğince sabitlemiş ve gayet güzel büyüyor. Biz bu e, aşı için buna ne deniyorlar arkadaşlar? Bu çelik diyoruz. Biz de bunu dışarıdan, bizim bahçenin dışında bir tane elma ağacımız vardı. Oradan almıştık. Tuttu. Elması da güzel. İnşallah e, devam eder. Gayet güzel güzel elmalar bize verir. Abim böyle birkaç yerinden tutturmuş. İnşallah o kırılan kısım kurtulur arkadaşlar. Aşılı ağacımızdaki durum da bu şekilde. Şimdi fasulyeleri de bir göstereyim. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızda toplandı geldi. Performans düşecek dedik ama düşmemiş gibi görünüyor. Şimdi ara veriyoruz. Kahvaltıya geçeceğiz. Çayımız hazır. Yumurtalarımız kümesten. Bir yumurta kıracağız. Güzel şöyle tereyağında bir yumurta yiyelim dedik. Evet, fasulyelerimizdeki durum bu. Gayet güzel gidiyor. Başarılı gidiyor. Şurada da şöyle küçük bir domatesimiz var. Onu size bir göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Ama hafiften kızarmalar domateslerimizde de başlamış görünüyor arkadaşlar. Bahçe durumu çok iyi değil ama yine de bu sene bahçeyle uğraşmaya, didinmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Fasulyelerden sonra şuradaki biberlerimizi de gezeceğiz inşallah. Bir bakalım durum ne olacak. Fasulyede son bir sıramız kaldı arkadaşlar. Ee, ablam başka taraflarda semizotu toplama işine geçti. Bahçede bitkilerin arasında kendiliğinden çıkan semizotları var. Onları değerlendiriyoruz. Abim çapaya geçti. Karşı tarafları yapmıştı zaten. Şimdi şu üç beş aranın ara çapasını yapıyor. Bunu yapmamızın nedeni arkadaşlar, bahçenin çok otlanmaması için. Şimdi abim çapaya geçmişken de bir yandan çocuklar Havuz, havuz, havuz diye başımızın etini yediler. Havuzu boşalttık, temizledik. Zaten geçen hafta boşaltmıştım ben. Dibinde biraz bir su kalmıştı. Temizledik. Havuzumuzun altında şurada bir yerde küçücük bir delik, nokta kadar bir delik çıkmış. Ee, oradan da hafif su kaçırıyordu. Orayı da geçici elektrik bandıyla tutturduk. Bu havuzlar için yama satılıyor özel. Haftaya internetten sipariş edebilirsem onu sipariş edip bu e, yama işini halledeceğim. Şimdi havuzumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. E, bir saate doluyor biliyorsunuz zaten. Çocuklar burada eğlenirken biz de işlerimize devam edeceğiz. Şimdi biraz dinlenmeye çekiliyorum. Şuradaki bir sıra fasulyeyi toplayacağız dinlenmeden sonra. Şöyle genel şurada da baktığınızda biraz böyle çarçöp görünüyor. Bahçemizi çok temiz tutuyoruz biz malum biliyorsunuz. Ben çocuklara bir söyleyeyim. Şuradaki çöpleri bir toplasınlar hemen. Şimdi yeni bir şey daha arkadaşlar. İnternette hep görüyorduk. Canavar otu denilen bir ot bitkinin köküne yapışıyor. Bitkinin gelişimini engelliyor. Ay çekirdeği tarlası olan arkadaşlar çok paylaşıyordu. Bu sene bizim bahçede de görüldü. Şöyle bakın, bütün e, şeylerin, domateslerin dibinde bu şekilde canavar otu denen bu ot bitiyor ve bunlar bitkileri geliştirmiyor arkadaşlar maalesef. Böyle bir durum söz konusu. Bakın her yerini sarmış vaziyette. Böyle çiçekli miçekli güzel bir şeye benziyor ama maalesef tehlikeli bir ot. Şimdi bu bizim bahçemizde hiç yoktu. Bu meret nereden geldi? Yani bu bana biraz garip geliyor. Sizlere de garip gelecektir diye düşünüyorum. Yani çünkü hiç yokken birdenbire her bahçede çıkmasının bir sebebi olmalı. Ya bir şekilde dağıtılıyor ya bir şekilde bizim aldığımız hazır, hazır fidelerin köklerini içindeki toprakla beraber geliyor. Ama geliyor. Yani baktığınızda her tarafı sarmış ve bitkilerin gelişimini engelliyor arkadaşlar. Bakın şöyle, hem de tam dibinden tam dibinden çıkıyor arkadaşlar. Tam dibinden. Yani bununla nasıl baş edersin? İstediğin kadar sök. Bu bitkiyi buradan sökmediğin sürece, yani domatese mi bulaşmış? Domatesi sökmediğin sürece bundan kurtulamıyorsun. Öyle pislik bir şey. Öyle meret bir şey. Şuna bakın arkadaşlar. Bu sene de bununla uğraşıyoruz. Daha bakalım neler göreceğiz. Şimdi ben bir dayımın yanına gidip geldim. Onun televizyonu çalışmıyordu. Geçtiğimiz haftalarda uydusuyla ilgili bir problem vardı. Onu çözdük. Uydu alıcısı bozulmuş. Bizdeki uydu alıcıyı verdik. Artık Gün içinde ve geceleri kendisini yalnız hissetmeyecek. Fasulyelerimizin tamamı toplandı arkadaşlar. Çocuklar da burada havuz keyfi yapıyor.
<laughs> Ya dayı çekme demiştim ya.
Şimdi havuz keyfi de bitmek üzere. Ben yokken abim tırpanı çalıştırmış. Bu arada son sıra fasulyeyi topladık. Fasulyelerimiz arkada tartılıyor şu an. Ben yokken abim de tırpanı çalıştırmış. Şu arka tarafı biçmiş, nanelerin olduğu yere. Şu arabanın olduğu yerleri biçmiş biraz. Gözümüzün önü açılmış. Şimdi tavukların yanında abim, ben de gidiyorum. Yumurtaları toplayacak. Bir bakalım bugün ne kadar yumurtamız var. Abi ne yaptın?
on yedi.
on yedi mi? E yani şimdi günlük on yedi alıyoruz biz. Ama hafta başından beri toplanan yumurtaya bakıyorsun yirmi beş yirmi beş varmış. Yani nasıl oluyor?
Annem belki yumurta kırıyordur arada bir bahçede.
Bir bakalım, onu bir soralım. Biz şimdi arkadaşlar tavukların tam böyle şeyini anlamaya çalışıyoruz, verimini. Ama sürekli bir eksiğimiz var. Bir annemle babamla konuşayım bakalım. Bugünün on yedi. Abim toplamış. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizin tartma işlemi bitti. sekizer kiloluk ve beşer kiloluk ayırdık. Bu hafta beklediğimizin çok üstünde bir performansla tamı tamına altmış kiloluk fasulye çıktı. Bizim için güzel, tatmin edici bir rekor diyebiliriz. Böyle beşer kiloluk, sekizer kiloluk poşetlere ayırdık. Bir kısmı yine bizim, bir kısmı bizden isteyen eşimize, dostumuza gidecek arkadaşlar. Öyle görünüyor. Şimdi horozumuzda bir rahatsızlık vardı biliyorsunuz. Abim onu getirdi. Ona bir aspirin içirme operasyonu gerçekleştireceğiz. Horozumuz da burada. Gözü de kapanmış. Gözünü de bir silelim abi. Tertemiz çıksın. Dur dur geliyorum. Evet arkadaşlar, horoza aspirini verdik. Bir tavuğumuz dışarıda kalmış. Onu bir kışlayalım. Abi geliyor. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış kış kış. Oğlum oradan giriş yok. Giriş öteki tarafta. Heh. Gir gir gir. Gir gir gir. Heh. Tamamdır. Şöyle önlerine yeşillik ot da attık. Yemleri de suları da hazır. Sularına vitamin de kattık. Durumları iyi. Vitamin bundan katıyoruz arkadaşlar. Ee, yani kullandık. Verimini, yani faydasını görüyoruz. Verimini demeyeyim de. Tavuklarımız iyiler. İyi olmaya da devam ederler inşallah. Bugün on yedi yumurtamızı da aldık arkadaşlar. Totaldeki yumurtamızı da sizlere göstereceğim. Şöyle bizim eve gidecekleri ayırmışız arkadaşlar. Fasulyemiz var. Şurada bir miktar daha fasulyemiz var.
Şurada salatalığımız var. Burada biberimiz var. Şurada az biraz domatesimiz var. Sivri biberimiz var. Dolmalık biberimiz var bunların altında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolmalık biberimiz var. Semizotumuz var. Bir de yumurtamız var. Yumurtada adam başı otuz altı adet düştü arkadaşlar. Yumurtamızda e, bu haftanın toplamı yüz yedi yüz on arası. İşte annemin aldıkları dayılarımıza veriyoruz. E, sonra bizim kendi aramızda bölüştüğümüzde kalan bu. Ki e, bir haftalık otuz altı yumurta bizim gibi bir aile için zaten e, fazlasıyla yeterli oluyor. Genel olarak bugün bahçemizden elde ettiğimiz hasat bunlar. Tavukları kümese koyduk arkadaşlar. Tabiri caizse kaçar gibi bahçeden uzaklaşıyoruz. Toplayacağımız her şeyi topladık. Domateslerimizi, biberlerimizi, fasulyelerimizi, her şeyimizi güzelce bölüştürdük, pay ettik ve sıcak da bastı. Biz de evimizin yolunu tutuyoruz. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şu ana kadar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.